Selam arkadaşlar. Bu videoda Ziraat Bankası kart şifresini S M S ile nasıl alabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen S M S'lerime giriyorum. Öncelikle belirtmem gereken birkaç önemli husus var. Kart numaranızın şifresini alabilmek için kartınıza tanımlı olan, e, numaranızdan bu işlemi yapmanız gerekiyor. Aksi halde başka türlü kart numaranızın şifresini alamazsınız. Mesela atıyorum annenizin telefonundan, e, kendi banka kartınızın şifresini, e, öğrenmek için bu işlemi yapıyorsanız bu olmayacaktır. Çünkü kart numarasına, e, tanımlı olan telefon numarası o değil. Sizinki olması gerekiyor. Dedikten sonra devam ediyorum. S M S'lerimi açtım ve kırk yedi elli yediye bu mesajı gönderiyorum. Burası önemli. kırk elli yedi yazdıktan sonra aşağıya büyük harflerle şifre yazıyorum. Sifre. Bir boşluk bırakıyorum. Daha sonra kart numaranızın son altı hanesini yazmanız gerekiyor. Örnek olsun diye ben bir tane yazıyorum. Yazdım ve bir boşluk daha bırakıyorum. Daha sonra doğum yerinizi yazmanız gerekiyor. Balıkesir olur, İstanbul olur, Bursa olur ya da ilçe de olabilir, Nilüfer olur, Bandırma olur. Yazıyorum ben de. Yazdım ve bir boşluk daha bırakmanız gerekiyor. Buraya ise kartınızın arkasında bulunan üç haneli güvenlik kodunu girmeniz gerekiyor. Hemen ben de örnek yazdım. Bunları yazdıktan sonra mesajı gönderiyorsunuz ve birkaç dakika içinde kart numaranız mesaj olarak gelmiş oluyor. Bu, bu kadar kolay bir şekilde S M S ile kart numaranızı öğrenebilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.